Sendeyiz.
Kapatmışım kapıyı.
Sarp camdan korkut.
Aha, cam yok. Burası şey, kod farkı var, alttayız.
Kapının deliğinden korkut Sarp.
Kapının deliği o tarafa bakıyor. Biz buradayız. <laughs>
Evet, girdin içeriye. Evet Hande sendeyiz. 3, 2, 1. Evet Hande'deyiz.
Serkan.
Külotlu çorap mı çıkarıyorsun lan 2 saat? Açtın mı düğmeleri düşer o yere.
Şimdi zaten geçen sezonun pantolonunu giymişim. Bu sezonda biraz göbek yapmış. Zaten dar. Çıkarırken hafif don da iner aşağı. Hep sıkıntıdır o. Yapay o da olur. Onu toplarken onu indirmeye çalışırsın. O da hep mutlaka bir denge gider orada.
Tamam. Kız seni yakaladığında o vaziyette yakalan. Tamam.
Yok, çıkardım pantolonu ben.
Ha, tamam evet devam. 3, 2, 1. Evet.
Çıkardım pantolonu.
Tamam Hande sendeyiz.
Serkan. Serkan!
O da mı değişti? Ne? <laughs> Ya. Yani Serkan, Kazım Yan ama tamam da artık hani bir şey de sabit kalsın.
Evet arkadaşım.
Ayrıca dışarısı nereden baksan 40 derece.
Yani
Sıcak işte yani. Üstüme rahat bir şeyler alacağım.
arkadaşım oradasın evet dönmüşsün döndün.
Oradayım. Benim.
Sen sabah bu ördekli boxer'ı giydiğine emin misin?
Boxer'da ördek yok. Beni oralara götürme. Hazır, hazır. İş yemeğinden geliyorum.
Tamam boxer'ından yakaladım ya, değiştirmiş.
Evet, evet. Tebrik ediyorum. Hazır hissediyorum. İş yemeğinden geliyorum, evet.
Evet söyle.
Evet. Sen niye hala ayaktasın sen?
Sen sarhoş musun?
Sen çok mu ayıksın? Benim bu yaşadıklarım, aramızdaki bu sürtüşmeler iş hayatımı da engelledi. Artık işe gitmek istemiyorum ki ben.
<laughs> Bu niye sarhoş oldu şimdi?
Bilmiyorum.
Hande hem kıskançsın hem de adam eve sarhoş geliyor. Ve yakasında ne var?
Yok bir şey.
Ruj izi.
Çıplağım.
Ay!
Yakada bir şey yok. Ya da ördek yürüdü.
Yakasında ruj izi var. Yakasında ruj izini yakala.
Rüj mü?
Evet.
Tamam.
Senin yakanda ne var diye bağır.
Serkan. <laughs> Fondöten olmuş. Seni bu yakandaki ruj izi kimin? Yakanda ruj izi var.
2 aydır kendimi öpüyorum. Yeşil ruj sürdüm. Çok modaydı 90'lar.
Yeşil ruj mu olur gerizekalı? Kırmızı.
Var var.
Evet.
Yeşil var da sürdükten bir süre sonra ten rengine dönüyor.
Niye?
Gavur öyle yapmış, ben ne bileyim.
Evet.
Hazır. Hazır.
Hazırsın.
Senin bu yakanda ne?
Evet.
Evet.
Hande aynı zamanda tartaklıyorsun, tamam mı? Evet. Bu üçüncü boyut.
Oo.
Evet.
Ama oraya gelmemiz daha kapıdan yeni girdim.
Evet.
Adam dengesiz.
Daha kapıdan yeni girdi. Ruj. Rujdan sonra ne? Koku.
Ve ateş ediyor.
Sonra...
Evet hemen.
Hayır. Evet. 3, 2, 1. Buyurun.
Serkan.
Evet.
Serkan, bu yakandaki ruj izi kimin? Serkan cevap ver. Bu koku.
Ağlamaya başla Hande. Ağlamaya başla.
Bu koku. <laughs> Bana onu da mı yapacaksın Allah cezası? Allah cezası.
Vallahi bu oyunu ben bile veremem. Bu yaşanmış olabilir. Gelsene lan.
Ördek suya daldı. Zil çaldı.
Gel şu kadına.
Zamanında yakalayamadım yastığı.